Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle süs bisikleti yapacağız. Malzemelerimiz üç tane kartondan yapılmış, içi kesilmiş halkalar, makasımız, yapıştırıcımız, küçük kapağımız, deniz kabukları. Siz deniz kabukları yerine boncuk da kullanabilirsiniz. Şişlerimiz uzun, çöp şişlerimiz. Yaprak şeklinde kesilmiş yeşil kağıtlarımız, kutumuz, üç tane renkli iplerimiz, çiçeklerimiz ve pamuğumuz. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle küçük kapağımızı istediğimiz renk bir tane iple güzelce iç tarafı hariç dış tarafını güzelce kaplıyoruz. Kaplamadan önce yapıştırmamız lazım ki ipimiz kaymasın. Ve kapladık. Sıra tekerlekleri kaplamada. Birinci tekerleğimiz hazır. Bu kurusun. Biz de diğer tekerleklerimizi yapalım. Şimdi yapıştırıyoruz. Hepsi bitti. Sıra çöp şişlerde. Dört tane çöp şişimiz var. Bunları eşit boyutta keseceğiz. Kestik, hazırlar. Şimdi bunları renkli bir tane ip alıp güzelce saracağız yapıştırarak. Şimdi bunlar kuruyacak. Biz de diğer büyük sepetimizi yapacağız. Büyük sepetimiz için bir böyle ilaç kutumuz var. Bu ilaç kutumuzu şuradan keseceğiz. Kestik. Bunu da renkli iplerimizden bir tanesiyle saracağız. Sardım ve hazır. Şimdi bu kenarda kurusun. Biz de küçük kurumuş olan sepetimizin içini dolduralım. Öncelikle bir parça pamuk alalım. Bu pamukla içini dolduralım. Pamuğumuzun çıkmaması için kabımızı yapıştıracağız.
Şöyle kenarlarına yapıştırıcı süreceğiz. Pamuğu içine güzelce deptik yapıştırarak. Şimdi de çiçeğimizi içine koyup yapıştıracağız. Hazır. Çok güzel oldu. Pamuğumuzu çiçeğimiz havada dursun ve daha güzel gözüksün diye koyduk. Şimdi bu burada dursun. Biz de tekerleklerimizin jantlarını yapalım. Jantlarımız görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldular. Şimdi büyük sepetimizin içini dolduracağız. Öncelikle pamuğumuzdan bir kısmını bunun içine yapıştıracağız. Sonra çiçeklerimizi ve yaprağımızı yapıştıracağız. Böyle oldu. Çok güzel. Şimdi şuradaki tekerleklerimizi çiçeğimizin kenarlarına, şuralarına yapıştıracağız. Yapıştırdım. Şimdi kuruyacaklar. Evet, şimdi kurudular. Ve deniz kabuklarımı da yapıştırdım. Buna da yapıştırdım. Şimdi demirleriyle diğer tekeri birleştireceğim. Evet, bisikletimiz hazır. Siz istediğiniz şeylerle süsleyebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden kolay gelsin.